Kimsenin yapamazsın, şort giyemezsin sözlerini aldırmadı. İnatla devam etti. Sadece köyünün kız çocuklarının değil, Türkiye'deki kızların, gençlerin, kadınların sesi oldu.
Tişört giyemezsin, şort giyemezsin, erkekler oranı buranı falan görür gibisinden sözlerde bulunuyorlardı. Yani onların söylediği bu ön yargıları ben yıkacağım.
Türkiye Hentbol Federasyonu'nun davetlisi olarak gittiği Ankara'da yaptığı konuşmayla dikkat çekti Merve Akpınar.
Omzumda çok fazla büyük aldım. Ama ben buna başarabileceğime inanıyorum. Ee, kız çocuklarının umudu olacağım, sesi olacağım. Onlara layık bir e, arkadaş, layık bir sporcu olmaya çalışacağım. E, kendime inanıyorum. Yani şımarmayacağım bunları görürken. Derslerime çalışacağım, e, sporumu da devam edeceğim.
Her şeyin farkında on üç yaşındaki Merve şimdi daha da kararlı.
Ben e, Merve tek değilim. Ben e, Sultan Dağı'nda kiraz toplayan Berfin'im, ben sulama yapan Tuğba'yım, ben e, Malatya'da kayısı toplayan e, Beyza'yım. E, ben birçok insanım, yani tek Merve değilim. Ben herkesim, ben Fatma'yım, ben e, Şemse'yim, ben e, Fidan'ım, ben birçok insanım, tek Merve değilim.
Başta spor kulüpleri olmak üzere sporcu ve sanatçılardan büyük destek gören Şanlıurfalı Merve Akpınar'ın ailesi de hem şaşkın hem de gururlu.
Okula gittiği zaman bu spor başladılarsa biz pek inanmadık bu işe. E, çünkü sağ bir yeri yok. Düzgün bir yer yoktu. Toprağın içinde çocuklar oynuyorlardı. E, şimdilik de başardılar. Çok duygulandım. Yani ben bunu beklemiyordum işin gerçeği. E, böyle gördüğüm zaman şok oldum. Dedim demek ki bizim çocukların eksiği var. Biz çocuklarımıza tam demek ki sahip çıkamıyoruz. Onun için çok mutluyum yani.
Merve Akpınar spora yönelmek isteyen çocuklara da seslendi, vazgeçmeyin dedi.
Yani sorunlar çıkabilir ama onların çözümleri de var bu hayatta. Ee, benim de birçok zorluklarla geldim bu zamana kadar ama ben hiçbir zaman pes etmedim. Onlara pes etmelerini istemiyorum. Hayallerini kursunlar, spora devam etsinler. Spor eğlence, hem spor güzel hem de derslere engel değil ve eğlenceli bir şey. Yani başka yerleri görüyorsun, bilgi ediniyorsun e, falan. Bence onlar da bırakmasınlar.